Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizler için çok güzel, çok lezzetli bir tatlı tarifi videom var. Ee, evet, ilk e, tatlı videom. O yüzden biraz heyecanlıyım. Umarım bu heyecanıma yenik düşüp e, tatlıyı e, mahvetmeyiz. Ama e, kesinlikle çok beğeneceğiniz ve aynı zamanda çok daha masum e, bir tatlı olacak. E, daha az şekerli, doğal e, bir şeker kullanacağız. Kullanacağımız malzemeler için de şeker, bal olacak. Doğal bir balınız varsa e, şeker olarak balı kullanacağız. Ve alt zemininde yulaftan yapacak, yapacağız. iki su bardağı yulaf, bir çay bardağı Hindistan cevizi, şöyle bir beş kaşığa yakın bal kullanacağız. Suyunuzu da hazır edin çünkü e, tam olarak alt zeminin oturması için biraz suyla yumuşatacağız. Ve labne istiyorum, labne. E, bir paket labnemiz olsun. Üstüne de e, çikolata eriteceğiz ve kaplayacağız. Evet, yapacağımız Coco Star pasta için haydi başlayalım. Öncelikle blenderımızı kullanmak istiyorum. Blenderla başlayacağız. Evet, çok kolay. Hemen hazırladığımız iki su bardağını blenderımıza şöyle döküyoruz. Önce şöyle blenderımızı açıp yes. Evet, şu anda toz haline getirdik. Buradan yulaf unu elde ettik. Şimdi bunu alt zemin için kullanacağız dedik. Ne yapacağız? E, alt zeminin e, malzemeleri şöyle üç kaşık bal koyacağım. üç yemek kaşığı bal ilave edeceğim içine. Şöyle dökelim. Evet, tadını buradan alacak. Evet, balı biliyorsunuz böyle dökmek gerçekten zor ama evet, süper olacak. Şöyle bir üç kaşık aldım. Evet ve malzememi ekledim. Evet, zaten tatlı yaparken biliyorsunuz genelde e, tencerenin dibini sıyırmak ya da kaşığı böyle e, kalan e, kaşığı yalamak gibi hmm, özelliklerimiz var. Bu noktada zaten yemiş kadar oluyoruz. Hmm, ben de balımı yemiş oldum. Şimdi ne dedik? Bir de yumuşatmak için şöyle üç dört yemek kaşığı suyu hemen ilave ediyorum. Evet, yeterli. Ve şimdi tekrar karıştırıyorum.
Evet. Balımızla yulaf unumuzu karıştırdık. Aynı zamanda evet suyumuzu da eklemiştik. Evet, çok sakar bir insanım bu arada. Gerçekten elime yakışmadığını biliyorum. Ee, egzersiz kadar yakışmıyor ama e, size denediğim ve çok beğendiğim bu tatlıyı gerçekten göstermek istiyorum. Şimdi e, yaptığım kıvamı şöyle önüme doğru alacağım ve buradan bir şekil vereceğim. Evet, gerçekten e, biliyorsunuz mesela özellikle misafirlerimiz geldiğinde onlara işte tatlı ya da pasta ya da özel günlerimizde yapmak istediğimizde böyle e, alternatif e, daha az kalorili, hani yiyelim hem lezzetli olsun hem de biraz daha düşük kalori al-, al-, e, alalım dediğimiz zaman e, ter-, tercih edebileceğimiz alternatif fit tatlılar arıyoruz. Bu gerçekten benim denediğim ve bayıldığım bir tatlı oldu. Yani inanılmaz lezzetli ve özellikle Hindistan cevizini seviyorsanız, e, yulafla uyumu muhteşem. Yani gerçekten yulafla uyumuna, e, hayran kaldım. Burada kullandığımız malzemelerin, e, kalorilerini de söyleyeceğim ve daha sonrasında ne kadar toplamda, e, toplam kaloriyi işte ne kadar parçaya bölersek, e, bir porsiyonda ne kadar kalori alacağımızı hesaplayacağız. Evet, iyice yaydım ve zemin oluşturdum. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir zemin oluşturdum. Şimdi bu oluşturduğum zeminin üzerine orta katmanını yapacağım. Evet, oluşturduğumuz zeminin üzerine bir orta katman. Bu sefer katmanımız için labnemizi kullanacağız. Evet. Tekrardan blenderımı sabitliyorum. Bunu atalım şöyle. Evet, bu sefer labnemi komple iki yüz gram labnemi açıyorum ve şöyle yine blenderıma bunu komple döküyorum. Evet, labnemizi koyduk. Hop. Labnemi ekledikten sonra hemen geliyorum. Hindistan cevizimi ekliyorum. Bir çay bardağı kadar. Ve yine az önce üç kaşık bal eklemiştik. Bu sefer de şöyle, e, iki kaşık kadar da ekleyeyim. Toplamda yüz gram bal eklemiş olacağız. Bu da yaklaşık olarak bize üç yüz kalori civarında bir kalori getirecek. Ama şeker eklemekten, e, yani çok daha iyi olacak. Yarı yarıya düşürecek. Şu çok az daha şöyle minik ekliyorum ve bitiriyorum olayı. Balımızı da şöyle attık.
Evet, orta katman için labne, Hindistan cevizi ve balımı da ekledikten sonra yine karıştırıyorum. Haydi bakalım. Evet, kıvamını iyi tutturabilmek için iyice e, karıştığından emin olmam gerekiyor. İyice böyle kremamsı bir e, kıvam elde ettikten sonra artık hazır olmuş oluyor. Evet, şöyle bir içinde iyice karıştırıyorum ve gördüğünüz gibi şöyle bir güzel bir krema oldu. Of, çok güzel kokuyor. Bayılacaksınız gerçekten. Ve buraya şöyle ekledim. Hop. Kremayı da üzerine yerleştirdim. Yani bu kadar e, elime yakışmıyor ama gerçekten elim lezzetli. Yani bu kadar yakışmayıp bu kadar e, lezzetli olması da enteresan bir konu. Her zaman e, kendim için de yapıyorum. Kendim için her zaman daha sağlıklı e, olan yiyecekler tercih ediyorum ama asla diyet yapmıyorum bu arada. Düzenli egzersizimle birlikte gerçekten böyle alternatif, sağlıklı ve lezzetli aynı zamanda. Şimdi biz sağlıklı tarifler dediğimizde aklımıza hep işte böyle hep lezzetsizmiş gibi, işte sanki böyle e, işkence gibi geliyor ama değil. Gerçekten e, oldukça lezzetli oluyor. Bu e, sağlıklı tarifleri yaptığınızda kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Her şeyin bir alternatifi var. Bakın tatlımızı da yiyeceğiz. Yiyeceğiz ama doğru e, ürünlerle, doğru ürünleri kullanarak tercih edeceğiz. Ve şöyle krema yaptık labneden, Hindistan cevizinden. Evet, hop. Gördüğünüz gibi orta katmanını da şöyle hazırladım. Evet, tatlım oluşmaya başladı. Çok basit, çok basit gördüğünüz gibi. Sadece malzemeleri koydum ve bir katman hazırladım. Kremayı da yaptım, ekledim. Şu anda şöyle bir, çok bir şeye benzemese de böyle bir tatlı oluşturdum. Evet, şimdi ise çikolata eriteceğim ve çikolatayı üstüne ekledikten sonra tatlımız şekil almış olacak. Hadi gelin çikolatayı birlikte eritelim. Evet, şimdi e, altta su kaynarken şöyle çikolatamı kırıyorum. Evet, altta kaynayan suyla birlikte eritmeye başlayacağız. Zaten gördüğünüz gibi koyduğum gibi şu erimeye başladı. Evet, gördüğünüz gibi çikolatamızı erittik ve şöyle bir tutacak ya da bez yardımıyla alacağız dedik. Şimdi bu erittiğim çikolatayı şöyle tatlımın üzerine güzelce dökeceğim. Evet, tamamlanıyor.
Şöyle güzelce yediriyorum. Zaten, e, dediğim gibi bir kare çikolata tam olarak, e, karşılayacaktır. Daha fazla eritmenize gerek yok. E, komple üstünü kaplayacak, e, şekilde yetiyor. Huhu, tatlımız hazır. İşte dediğim gibi çok pratik. Hemen böyle şipşak yapabileceksiniz. Acil mesela, e, misafirliğe gelecekler, bayılacaklar tatlıya. Bayılacaklar ve daha masum. En azından şeker olarak sadece doğal bal kullanıyorsunuz. Basit şeker kullanmayacaksınız. Tabii balın doğal olması önemli. Ee, balı biliyorsunuz. Basit şeker olan bir sürü bal var. Doğal bal kullanacağız. Ve şöyle yedirdim. İşte bu kadar. Şimdi güzelce bir daha şekil vermek istiyorum. Şu kenarlarından. O kenarlarını ben sonra yiyeceğim. Tatlım hazır. Oh, şunu da yiyorum. Hmm. Efsane. Gerçekten çok efsane. Süper bir şey. Gördüğünüz gibi, evet şu an biraz batırdım her yeri ama harika bir tatlı çıktı ortaya. Gerçekten çok iyi. Yani şu an hepsini yemek istiyorum ama tabii ki hepsini yemiyoruz. Burada dediğim gibi Hindistan cevizimiz, e, doksan kalori civarında. üç yüz, e, civarında bir, e, bal kullandık. Çünkü yüz gram civarındaydı. Aynı şekilde yine yulaf kullandık. Yulafımızın da, e, kalorisi iki yüz elli civarında. Çünkü iki su bardağı kullandığımız için iki yüz elli. Yani totale baktığımızda bir yedi yüz sekiz yüz kalorilik bir tatlı. Ama bunu küçük küçük dilimlediğinizde yüzer kalorilik, e, kendinize böyle bir ara öğün gibi ya da işte misafirlerinize şöyle ikram sunabileceğiniz bir tatlı haline getirebilirsiniz. İnanılmaz, inanılmaz lezzetli ve çok pratik. Evet, şimdi yaptığım tatlıyı deneme zamanı. Şöyle bir test ediyorum. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Hmm. Hmm. Kesinlikle denemelisiniz. Gerçekten çok çok lezzetli ve çok hafif. Eğer bu videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi sakın unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı, fit ve bol enerjili bir gün diliyorum herkese.